Hello there. What brings a fine specimen like yourself to my humble establishment?
Merhaba. Sizin gibi güzel bir insan örneğini mütevazı kurumuna getiren nedir?
Establishment? This place looks like a schoolhouse.
Kurum mu? Burası okul binasına benziyor.
Such limited thinking.
Ne kadar kısıtlı bir görüş.
Have you not seen the future, my friend?
Sen geleceği görmedin mi dostum?
We make dreams!
Biz hayalleri gerçekleştiriyoruz.
Are you not a devotee of the cinematic arts?
Sen sinema sanatlarının fanatiği değil misin?
Arts is what you call it?
Buna sanat mı diyorsunuz?
Granted, I only have a poor imitation of the true Nickelodeon.
Kabul ediyorum. Bende gerçek sinemanın kötü bir taklidi var.
But that is why I am to build my new film studio and make New Austin, with its cheap land and fine climate, the second center for the motion picture industry.
Ama bu yüzden yeni film stüdyomu kurup ucuz arazisi ve güzel iklimiyle New Austin'i sinema endüstrisinin ikinci merkezi yapacağım. Macera hikayelerinin yanı sıra bayanlar için melodramlar da üreteceğim.
Melodramas for the ladies, and even some fantastical shorts for children young and old.
Hatta çocuklar için fantastik kısa metrajlı filmler bile üreteceğim.
Heard there's an old ranch ripe for exploitation just north of here.
Yaşlı ve genci fark etmeyecek. Buranın hemen kuzeyine sömürülmeye hazır eski bir çiftlik olduğunu duydum.
Apparently, the owner is a frequent lover and loser at the Liar's Dice tables.
Sahibi devamlı olarak Thieves Landing'deki zarlı blöf masasını seven ve masada kaybeden biriymiş.
Thieves' Landing. If you could do me the favor to wrest control from him, I'd reward you quite highly.
Kontrolü ondan alarak bana bir iyilik yaparsan seni çok güzel bir şekilde ödüllendiririm.
A career in the arts awaits.
Sanatta bir kariyer bekliyor.
I'll see what I can do.
Bakarım.
Not much of a high-stakes gambler, and movies seem like drivel.
Ben öyle yüksek bahisli kumar oynayan biri sayılmam. Filmlerde bana saçma gelir.
Drivel!
Saçma mı?
No, sir.
Hayır efendim.
We speak to a man's soul.
Biz insanın ruhuyla konuşuyoruz. Kim? Spetchcock.
Trained as the finest gunslinger and hero in motion picture history.
Sinema tarihinin en iyi silahşörü ve kahramanı olarak eğitildi.
Then the fool began to believe it was for real.
Sonra da o salak bunun gerçek olduğuna inanmaya başladı.
And now he's run off to become a gunslinger.
Şimdi de gerçek bir silahşör olma niyetiyle kaçtı.
For real. Heard he's in Benedict Point.
Benedict noktasında olduğunu duydum.
The fool will have himself killed.
Yardım etmezsen o salak kendini öldürtecek.
If I see him, I'll tell him.
A producer credit awaits, sir.
Görürsem söylerim. Cennette adınız geçecek efendim.